Merhaba, şimdi esneklik çalışalım. Esnekliğe başlarken önce kollarımızı esnetelim. Kol salınımıyla başlayalım. Kollarımızı sallarken aynı zamanda yükseldiğimiz yerde parmak ucuna da yükselebilirsiniz. Çok güzel. Şimdi kollarımızı öne ve arkaya savuralım. Yine savurduğumuz yerde parmak uçlarınızda yükselebilirsiniz. Güzel. Şimdi tıpkı bir balonu tutuyor gibi tutuyorum, duruyorum. Ve balonu şişirmeye başlıyorum. Yine parmak uçlarımda yükseliyorum. Çok güzel. Şimdi bacaklarımı biraz daha açtım. Yanlara, öne ve arkaya çalıştıracağım vücudumu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Güzel. Bu hareketimizi yaptıktan sonra biraz yanlara daha fazla esnemeye başlayalım. Yine bacaklarımı açtım. Bir elim belimde ve elime bakarak yana doğru uzanıyorum. on saniye sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Çok güzel. Vücudumuz iyice esnemeye başladı. Şimdi diğer tarafa yapalım. Aynı şekilde uzanıyorum. Ve sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Çok güzel. Şimdi biraz da parmak uçlarımıza dokunalım. Yine bacaklarımı açtım ve ilk başta ayak bileklerime dokunarak başlıyorum. Ayak bileklerime dokunurken dizlerimi bükmemeye gayret gösteriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Çok güzel. Buraya kadar çok iyiyiz. Ayaklarımızın ve bacaklarımızın arkası birazcık daha fazla gerilmeye başladı. Şimdi isterseniz aynısını ayaklarımızın üstüne dokunarak yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Çok güzel. Yine aynı pozisyondayız ve bunun bir de çapraz hareketi var. Şimdi de onu yapalım isterseniz. Yine ayaklarımıza dokunarak yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Çok güzel. Esneklik hareketlerimize bacaklarımızı esneterek devam edelim. Ayağımın birini büktüm. Diğeri de arkada. Elimi yere koyuyorum. Ve aşağı doğru salınıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet. Hiç pozisyonumu bozmuyorum. Ve öndeki bacağımı düzeltiyorum ve iki elimi yere koyuyorum. Bacağınızın arkasındaki gerginliği hissetmişsinizdir. O gerginliği koruyarak on saniye bekleyelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Çok güzel. Şimdi bu hareketi diğer tarafa yapalım.
Yine uzattım. Elimi yere koydum. Ve aşağı doğru salınıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Çok güzel. Yine dizimi düzeltiyorum ve iki elimi yere koyuyorum. Dizime yaklaşmaya çalışıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Çok güzel. Şimdi bacaklarımızı yanlara esnetelim. Açtım bacaklarımı. Bacağımın birine yine oturuyorum. beş saniye bekliyorum. Sırtım düz. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi bacağımı değiştirdim. Diğer bacağımın üstüne oturuyorum. Elimle destek alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Hadi bir kere daha yapalım. Elimizle destek alalım. Ve diğer bacağımız düz olsun. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi diğer tarafı yapalım. bir, iki, üç, dört, beş. Çok güzel. Biraz bacaklarımızı sallayalım. Şimdi yere oturabiliriz. Kelebek hareketiyle devam edelim. on saniye kelebek yapalım. Ve dizlerimizi yere değdirmeye çalışalım. Çok yavaş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Çok güzel. onuncu saniyede ellerimle yavaşça bastırabilirim. Daha fazla esnemek için. Çok güzel. Yine bacaklarımızı sallayabiliriz biraz. Evet. Sonraki hareketimizde bacaklarımızı açabildiğimiz kadar açıyoruz. Ve öne uzanmaya başlıyoruz. Öne uzandığımızda karnımızı yere değdirmeye çalışacağız. Olabildiğince. Ve vücudumuzu ağrıdığı yerde bekleyeceğiz. Şimdi uzanalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Çok güzel. Bacaklarımızın iç tarafları esnemeye başladı. Şimdi bunları yanlara yapalım.
Çapraz elimi uzattım ve diğer ayağımdan tutmaya çalışıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Çok güzel. Şimdi diğer tarafı yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Çok güzel. Şimdi biraz daha dinamik esneyelim. Ayaklarımızı kapattık ve birini büktüm, yere koydum. Diğerini yukarı savurmaya çalışacağım. on kere. Haydi bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, şimdi ayağımı değiştiriyorum. Diğer ayağımla yapacağım. Dizimi bükmemeye gayret ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Biraz dinlenelim. Şimdi bu hareketi isterseniz yanlara yapalım. Yana doğru dirseğimi yere koyuyorum. Yerden destek alıyorum. Alttaki ayağım bükülü, üstteki ayağım düz. Ve bacağımı savurmaya başlıyorum yukarı doğru. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Çok güzel. Şimdi diğer tarafı yapalım. Yine dirseğimi yere koydum. Yerden destek alıyorum. Alttaki bacağım bükülü, üstteki düz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Çok güzel. Şimdi biraz karnımızı esnetelim. Şınav pozisyonundayım ve göbeğimi yere değdirmeye çalışıyorum. Aynı zamanda tavana bakacağım. Bir.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Çok güzel. Şimdi kedi esnemesi yapabilirim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Çok güzel. Tebrikler. Esneklik hareketlerimiz bitti.